Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti. Aa, o da kim? Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Merhaba, ben bir robotum, ben bir robotum.
Zzz, zzz, zzz. Bir, iki, bir, iki, deneme.
Nasılsın Mim?
İyiyim, her şey yolunda, tamam.
Bence çok güzel oldu.
Sümeyye abla bizi görünce çok şaşıracak.
Unutma, parolamız Neşeli Dostlar Sokağı.
Sen de adını unutma, Robelif.
Anlaşıldı Rob Mim.
Sen de duydun mu sesi?
Evet, hemen harekete geçelim.
Bir cisim algılandı.
A planı devrede. Lütfen parolayı söyleyiniz. Parola, parola, parola.
Bize doğru yaklaşıyor.
Rob Tim görev başında.
Hey, gelen Sümeyye abla olabilir.
Saklan, saklan.
Saklan, tamam saklan, hadi saklan.
Ay. Aa, çocuklar da daha gelmemiş. Karnım da iyice acıktı. Şu gözlemeden bir parça yiyeyim bari. Onlar gelene kadar.
Ah!
Aa!
Parolayı söyle.
Bismillah, çok korktum. Çocuklar siz burada mıydınız? Bu ne hal böyle?
Parolayı söyle, parolayı söyle.
Ne parolası çocuklar? Robot mu oldunuz yoksa?
Ben Rob Elif.
Ben de Rob Mim, parolayı söyleyin lütfen.
Ya demek öyle. Ben de Sümeyye. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ama parola ne olabilir ki? Bilmiyorum.
Biraz ip ucu ister misiniz?
Hmm, olur. İpucu.
Aslında ipucu değil de ben önce gözleme getirmiştim size beraber yiyelim diye. Gözleme yiyelim sonra oynayalım mı robotçuluk?
Ne?
Ne? Gözleme mi?
Gözleme mi?
Hani?
Evet, bakın.
Ya boş ver robotu, hadi gözlemeyi getir.
Ee, bana ıspanaklı e, peynirli aldın değil mi Sümeyye abla?
Bana da kıymalı kıymalı. Hmm, nefis.
Aa Mim, ama robotlar gözleme yemez ki.
Hmm.
Hmm.
Haklısın. Ee, Sümeyye abla, yanında ayran da var mı?
Ay hiç olmaz olur mu Mimcim? Ayran da var tabii ki.
O zaman parolamız ayran olsun. Hemen gözlemeleri yiyelim.
Ya Mim, o kadar çalıştık.
Ne?
Robotçuluğa devam edelim lütfen.
Ah tamam ya.
Hala parolayı söylemediniz.
Hmm, tamam tamam anlaşıldı, sizden kurtuluş yok. Parola demek. Ne olabilir ki?
Hı. İ, ipucu dostlar, ipucu dostlar.
Hmm, ipucu dostlar. Bir düşüneyim dostlar. Ne olabilir, ne olabilir? Ay hiç bilemedim.
Şarjımız bitmek üzere. Acele edin, acele edin, acele edin.
Af, Elif sen de iyice havaya girdin. Ne şarjı?
Ya Mim, orada mis gibi ıspanaklı peynirli gözlemeler var. Ne güzel kokuyor baksana.
Evet.
Evet. Bir, bir daha düşüneyim, bir daha düşüneyim.
Ne olabilir acaba?
Ne demiştik, ipucu dostlar mıydı?
Hı. Evet evet.
Hı hı.
Tabii ya, buldum. Parola Neşeli Dostlar Sokağı. Doğru mu?
Parola doğru, parola doğru.
Girişiniz onaylandı.
Ay, hoş buldum çocuklar.
Hoş geldiniz.
Ee çocuklar anlatın bakalım nereden geldi bu robotçuluk oyunu e, merakınız?
E, bizim sokağa bir aile taşındı. Onların bir kızı var.
Adı da Aygün. Arkadaş olduk. Azerbaycan'dan gelmişler.
Hı hı.
Evet çocuklar biliyorum. Henüz annesiyle tanışamadım ama babası Elşen Hoca'yı tanıyorum. Hem biliyor musunuz Azerbaycan Türkçesiyle bizim Türkçemiz, yani dillerimiz birbirine çok benziyor.
Evet, Aygün çok tatlı konuşuyor. Onunla çok eğleniyoruz.
Ya çok sevindim. Ama anlayamadığım bir şey var. Ne alaka robot ve Aygün?
He, robot. E, babası üniversitede robot hocası da.
Hmm.
Yani mühendis, e, robot tasarlıyor.
Biz de sadece bir günlüğüne...
Robot olmaya karar verdik.
Hmm.
Ama acıkacağımız aklımıza gelmedi. <laughs>
Vallahi ne iyi ettin bize gözleme getirmekle Sümeyye abla.
Ya demek öyle çocuklar. Ee, birazdan yiyeceğiz, merak etmeyin. Bu arada Azerbaycan'dan gelen arkadaşınızla iyi anlaşıyor musunuz bakalım?
Evet.
Evet evet. Hatta biz de onun gibi konuşabiliyoruz bak şimdi.
Sen başla.
E, ay kız nece sen?
Yaşlıyam Aybalam, sen nece sen?
Yakşıyım yakşıyım.
<laughs>
<laughs>
Siz bayağı konuşuyorsunuz maşallah size.
Evet.
Hadi Sümeyye ablayla da konuşalım.
Heh.
Ee, abla yerine bacı diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hmm.
E, nasıl yerine de neçe diyeceğiz.
Heh, tamam. Ee, bize bir şey, e, şey, bir şey söyle Sümeyye abla hadi.
Selamünaleyküm uşaklar.
Ve aleykümselam Sümeyye bacı.
Sümeyye bacı nece sen?
İyiyim. Böyle miydi?
Evet.
Günün nece geçti?
Yakşıyem, siz necesiz diyeceksin Sümeyye abla.
Hmm. Yahşiyem, siz necesiz ay balalar?
Aha, nasıl konuşabildi Azerbaycan dilini gördün mü?
Evet evet.
Ya çocuklar, güzel söyledim mi?
Evet evet.
Evet.
<laughs> Biliyor musunuz Aygün'ün babası Elşen Hoca e, daha önce bizim üniversiteye konferans vermek için geldi.
Hmm.
Ben onu dinlediğimde anladım. Daha tam konuşamadım ama böyle e, biliyorsunuz ki Azerbaycan Türkçesiyle bizim Türkçemiz çok benziyor.
Hı hı.
O yüzden söylediklerini anlayabiliyorum. Dillerimiz de bizim gibi kardeş. Çok güzel.
Geçen gün ne oldu biliyor musun? Aygün'ü çağırmak için zillerine bastım.
Hı hı.
Annesi Aygün aşağı düştü dedi.
Aa ne? Aşağı mı düştü? Bir şey var mıymış peki?
Yo, aşağı düşmemiş ki. Biz onunla parkta oynuyorduk.
Evet.
Hmm.
Ben de Elif'le parkta oynadıklarını görünce evlerine çıkıp annesine Aygün aşağı düşmemiş ki parkta oynuyor dedim. Annesi gülmeye başladı. Bizim dilimizde düşmek, Türkçe'de inmek demek dedi.
Hı.
Sonra annesi yine bir gün Aygün çölde oynuyor dedi.
Aa.
Ne çölü? Elif çöle gitmedi ki dedim.
Hmm.
Hı hı.
Bence çölde bizim anladığımız anlamda değil, farklı bir anlamı olmalı.
Evet, Aynure teyze çöl demek dışarısı demek dedi. Görmeliydin, çok güldük.
<laughs> Aygün'ün kedisi hastalanmıştı.
<laughs>
Babamın kliniğine getirdiler. Aygün bana Elif göresen pişiğim hasta oluptu dedi. Pişik kedi demekmiş.
Hmm.
<laughs>
Neden Sümeyye abla? Neden böyle farklı diller var?
Evet Mimciğim.
İngilizce.
Hı.
İngilizce var mesela.
Hı hı.
Ee, belgesellerde izliyorum çünkü ben.
Evet çocuklar çok haklısınız. Dünyada konuşulan pek çok dil var. Mesela Türkçe, Arapça, İngilizce, Hintçe, Malayca, Fince, Japonca, daha ismini bilmediğimiz pek çok dil var.
Hı.
Hatta bir yerde okumuştum. Dünyada tam yedi bin civarında dil konuşuluyormuş.
Oo.
Of, yedi bin mi? Çok fazlaymış.
Hı hı. Evet çok fazla gerçekten.
Arapça da var değil mi Sümeyye abla?
Evet Elif'ciğim Arapça da var.
Mesela ezan Arapça, Kur'an-ı Kerim de Arapça.
Aynen. Doğru.
Ezan şöyle bak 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 dinleyin.
Heh.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Böyle gidiyor işte.
Ay maşallah Mimcim ezanı ne de güzel okudun öyle.
Evet.
Buraya kadar ezberledim.
Çok güzel. Camide mi öğrendin?
Evet. Babamla camiye gidiyorum ya Sümeyye abla.
Hı hı, evet biliyorum aynen öyle. Çocuklar biliyor musunuz ezan da aslında bir paroladır.
Nasıl yani paroladır?
Şöyle hani siz ben geldiğimde parola sormuştunuz ya.
Evet.
Evet.
İşte ezan da İslam'ın parolasıdır.
Aa, hani sen parolayı söyleyince buraya girdin ya, biz de ezandaki kelimeleri söyleyince İslam'a mı giriyoruz yani?
Evet. Biz zaten Müslümanız aslında, İslam dinine mensubuz ama Müslüman olmayanlar e, kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirdiklerinde, bu güzel cümleleri söylediklerinde Müslüman oluyorlar çocuklar.
Vay be.
Aa.
Evet.
E biz bir daha söyleyelim, Müslümanlığımız güçlensin o zaman Sümeyye abla.
<laughs>
Çocuklar aynı ezan gibi kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid de İslam'ın birer parolasıdır. İsterseniz sizlere de öğretebilirim.
Tamam olur.
Aa, çok iyi olur.
Tamam. Önce o zaman kelime-i şehadeti dinleyin benden.
Tamam.
Tamam.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Bu kelime-i şehadetti.
Ne demek Sümeyye abla?
Evet.
Şöyle ki, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna gönülden inanır ve sözle de ifade ederim demek.
Aa.
Hmm.
Kelime-i tevhidi de söyleyeyim mi çocuklar?
Evet evet.
Evet evet.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu da kelime-i tevhid.
E peki bunun anlamı ne?
Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun elçisidir demek. Ya, bir daha tekrar edelim isterseniz.
Aa.
Beraber tekrar edelim o zaman.
Beraber beraber.
Tamam. Sevgili arkadaşım, sen de bizimle tekrar et olur mu? Hadi bakalım. Önce kelime-i şehadeti söylüyoruz. Ben söyleyeyim, siz de arkamdan tekrar edin.
Hazır. Tamam.
Tamam.
Eşhedü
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 en la ilahe
en la ilahe
ella ilahe
illallah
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 ve eşhedü
ve eşhedü
ve eşhedü
enne Muhammeden
enne Muhammeden
enne Muhammeden
abduhu
abduhu
abduhu ve
ve rasulüh.
ve rasulü.
rasulü.
Çok güzel söylediniz.
Tabii ya, bayram namazında camide söylemiştik biz bu duayı.
Evet.
Hı.
Haydi aşk ile.
Evet, şimdi de o zaman kelime-i tevhidi tekrar edelim.
Tamam.
Şimdi önce ben söylüyorum, sonra siz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
La ilahe illallah
La ilahe illallah
La ilahe illallah
Muhammedur Resulullah.
Muhammedur Resulullah.
Muhammedur Resulullah.
Aferin size, çok güzel söylediniz çocuklar. Tebrikler.
Teşekkürler.
Rica ederim. Hadi o zaman arkadaşlarımıza artık veda edelim.
Teşekkürler. Tamam.
Sevgili arkadaşlar, sizlerle yarın ilginç ve eğlenceli bulduğunuz bir hayvan resmi çizeceğiz. Kağıtlarınızı ve boya kalemlerinizi hazırlamayı, bir de ne çizeceğinizi düşünmeyi unutmayın. Çocuklar, sizler de hazırlıklı gelin olur mu?
Tamam.
Ben resim yapmaya bayılırım.
Süper. Sevgili arkadaşlar, şimdi Aliye abla ile Ebabil'e geçiyoruz. O zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele.
Canım oyuncaklarım benim. Şey, e, seni şuraya mı koysaydım yoksa devecik? Yok yok. Senin yerin iyi galiba. Evet, iyi görünüyor. Se- Seni birazcık şöyle çevirelim. Tamam. Şöyle.
Selamün aleyküm Ebabil.
Aa, aleykümselam Ali abla, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Ebabil?
Ee, şey, e, nasıl olayım? Oyuncaklarımla oynuyordum. Bak, beğendin mi oyuncaklarımı?
Ay ne kadar güzeller. Çok beğendim.
Ee, şey, Ali abla, e, benimle oyun oynar mısın?
Efendim?
Birlikte oyun oynayalım mı bir tane?
Oynayalım. Tamam, oynayalım Ebabil. Ne oynayacağız?
Yuhu, bak şimdi şöyle bir oyun oynayacağız. Ee, ben oyuncakçı olacağım. Sen de e, oyuncakçıya gelen e, işte müşteri olacaksın.
Hmm.
Bu oyuncakları satın alacaksın, tamam mı?
Tamam. Peki o zaman başlayalım mı?
Şey, paran var mı Ali abla?
E, var var.
Şey, ay şakacıktan da olur.
Ee,
Ya da vermiş gibi de yapabilirsin. Hangisi?
Ebabil şöyle yapalım o zaman.
Hı.
Burada kapaklar vardı.
Onları alalım. Bunlar da paralarımız olsun, olur mu?
Tamam, oldu. O zaman ben oyuncakçı oluyorum, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hadi tamam bakalım, hazırım.
Tamam, tamam. Hazır, başlıyorum. Ee, e, oyuncaklarım var. Çok güzel oyuncaklarım var.
Selamün aleyküm oyuncakçı kuş.
Ee, şey, e, ve aleyküm selam.
Ee, ne güzel oyuncakların varmış. Ee, acaba şu mavi arabanın fiyatı ne kadar öğrenebilir miyim?
Şey, o mavi arabanın fiyatı bir lira efendim.
Bir lira mı? Ay tamam, bunu alıyorum. Şöyle paranızı da şuraya bırakıyorum.
Ah, harika.
Çok teşekkür ederim. Sevdim ben bu oyuncak alma işini.
Tamam.
Bir de şu filin fiyatını sorabilir miyim acaba?
Ee, o fil de efendim şey, e, yirmi lira.
yirmi lira mı? Ee, biraz pahalı sanki ama.
Yok efendim, pahalı değil. Ee, e, isterseniz para vermeden de e, alın diyeceğim ama olmaz, onu e, satamam.
He, parayı veren düdüğü çalar diyorsunuz yani.
Ee, şey düdük... Ali abla, ben düdük satmıyorum ki. Sen niye öyle diyorsun şimdi?
Yani Ebabil, e, para vermeden alamam demek istiyorum.
Ha tamam o zaman, tamam. Şey e, tamam, ben tekrar oyuncakçı oluyorum.
Tamam.
Ee, e, şey e, tamam o zaman e, hanımefendi sizin için beş lira.
Tamam, teşekkür ederim. Bunu da aldım. Şöyle, e, beş lira da şu. Hatta ben size şöyle vereyim. Bunlar ikisi beş lira etsin. Çok teşekkür ederim.
Bakın şurada peluş kedimiz var. Onu da almak ister misiniz? Robotumuz var.
Ee, çok teşekkür ediyorum ama yeteri kadar aldım. İki tane aldım. Bunlar bana yeterli ama çok güzel oyuncaklarınız varmış. Çok beğendim.
Bir saniye efendim, bir saniye. O zaman size devemiz hediye olsun.
Öyle mi?
Evet.
Aa, deve de ne kadar güzelmiş böyle.
Şey Ali abla.
Teşekkür efendim.
Ya şey, devenin bir özelliği var.
Ne?
E, şey bastır böyle karnına bak ne diyecek.
Bakayım. Aa! La ilahe illallah diyor Ebabil.
Duydun mu? Evet, la ilahe illallah diyor.
Ebabil, sen la ilahe illallah'ın anlamını biliyor musun?
<laughs> Tabii biliyorum Ali abla.
Ne?
<laughs> Şey, la ilahe illallah. <laughs>
He. Ee, Ebabil, bir de ben söyleyeyim istersen.
Heh.
La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demek.
Aa,
Bunun bir de devamı var Ebabil.
öyle mi?
Hı hı. Muhammedur Resulullah.
Aa, o ne demek Ali abla?
Bu da e, Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir demek.
Aa, benim devem ne kadar güzel şeyler söylüyormuş.
Evet, evet Ebabil. Çok teşekkür ediyorum bu güzel hediyen için.
Rica ederim.
Ee, aa, Ebabil, o bir kukla mı yoksa?
Hı. Evet, e, şey, o da benim e, sincapım Rap Rap.
Hmm, demek senin adın Sincap Rap Rap. Merhaba Sincap Rap Rap.
Şey, o da sana merhaba diyor Ali abla.
Ne dedi Ebabil? Öyle mi? Teşekkür ederim. E, Sincap Rap Rap, sen met harflerini biliyor musun acaba?
Ha şey bilmiyormuş Ali abla, bilmiyorum diyor. Şey öğretelim mi ona?
E, öğrenmek ister miymiş?
Öğrenmek istiyor musun? Evet istiyormuş Ali abla.
Aa, tamam o zaman hadi gel bakalım hep beraber tahtamıza geçelim.
Geçelim. Hı.
Şöyle yapacağız. Şimdi Sincap Rap Rap, sen bizi şuradan izle istersen olur mu?
Tamam oradan izlerim diyor Ali abla.
Tamam, kedicik de izlesin, devemiz de izlesin öyleyse hepsi beraber.
Tamam anlaştık.
Bugün oyuncaklarımız da bizi dinlesinler. Evet Sincap Rap Rap, bak şimdi bizim üç tane e, met harfimiz vardı. Neydi bunlar Ebabil? Anlat.
Dur ben anlatayım Ali abla.
Anlat Ebabil.
Sincap rap. Bak sincap rap rap.
Hı.
Şimdi ee, bu harfler e, kendilerinden önce gelen harfleri uzatır, tamam mı? E, dur bak şimdi e, ben bir harf okuyayım da gör nasıl uzuyor.
Evet.
E, bekle beni, tamam mı orada? Ali abla e, bir tane harf okuyabilir miyim?
Efendim. Tabii okuyabilirsin. Hemen şöyle met harflerimizi, uzatma harflerimizi o zaman şuraya hatırlayalım.
Tamam. Tamam.
Üç taneydiler Ebabil. Elif.
Ya ve vav harfi.
Vav. O zaman şimdi Ebabil sen şu harfleri oku.
Tamam.
Sincap Rap Rap'ta nasıl okuduğunu görsün bakalım.
Tamam.
Neydi bu harfimiz?
Ha.
H harfi.
Bu harf hırıltılı, tamam mı?
Ee, Ebabil bu hırıltılı olan mı? Bakalım o zaman hırıltılı yapalım.
Tamam.
H olsun.
Tamam.
Tamam.
H.
Üzerine üstün harekesi koyuyoruz Ebabil.
Evet.
Ne diyeceğiz buna?
Ee, H.
H. Yine H.
Evet.
Ee, yanına bir de elif getiriyoruz. Uzatan elif.
O zaman H.
Aferin. Çok güzel. Devam ediyoruz. Yine aynı harften getirdik. Şimdi altına esre harekesi koyuyoruz.
Evet.
Ne oldu Ebabil?
Hi.
Hı, hı, hı.
Hi.
Yanına bir de uzatan ya harfi getiriyoruz. Bu o zaman evet.
Hi.
O zaman bu esre harekesini de şöyle çeker şeklinde yazıyoruz Ebabil.
Evet.
Oku bir daha.
Hi.
Hı. Gördün mü Sincap Rap Rap? Aferin.
Şey, anladım, teşekkür ederim diyor Ali abla.
Öyle mi? Biz de teşekkür ederiz. Ee, şöyle bir de yine aynı harfimiz Ebabil. Okuyalım tekrar.
Ee, H harfi.
Üzerine ötre harekesi gelirse.
Hu.
Evet. Bir de yanına uzatan vav harfi gelirse.
Hu.
Hu. Evet Ebabil. Ee, Ebabil sana şöyle bir şey e, hatırlatmak istiyorum.
Hı.
Bu harflerimiz ne zaman uzatan harfler oluyorlar biliyor musun?
Ne zaman?
Kendileri hareketsiz olduklarında ve kendilerinden önceki harfler harekeli olduğunda.
He tamam.
Hatta elif harfi kendisi hareketsiz olacak. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olacak. O zaman uzatma harfi oluyor ve kendinden harfi önceki harfi uzatıyor bir elif miktarı.
Tamam anladım.
Tamam mı? Ya harfi de esre olduğunda kendinden önceki harfin harekesi o zaman uzatıyor. Vav harfi de kendinden önceki harfin harekesi ötre olduğunda uzatıyor ve kendisinin harekesi olmadığında.
Tamam. Anladın mı sen de sincap rap rap?
Tamam mı?
Evet, o da anlamış.
Anlamış mı?
Evet.
Ee, Ebabil, o zaman hemen şimdi bu H harflerini kaldırıyorum.
Tamam.
Başka bir harfimizi e, görelim yine bakalım.
Tamam, görelim.
Uzatma harfleriyle.
Anlaştık.
Şöyle.
Tamam.
Bunları aldık.
Hey Sincap Rap Rap, eğleniyor musun? Çok eğlenceli değil mi hatırlatma oyunu?
Evet.
Evet.
Eğleniyor muymuş Ebabil? Ben anlayamadım.
Çok eğleniyormuş.
Tamam. Hadi bakalım şimdi Ebabil hangi harfimizi yazıyorum? Söyle bakalım.
Şey, ee, B.
Ebabil altta olsaydı noktası B olacaktı.
Ha.
Ama bunun e, noktası üstte, o zaman nun harfi.
O zaman Nun harfi oluyor, evet.
Nun.
Evet.
Evet. Üzerine de üstün harekesi koyarsak
Tamam. O zaman ne oldu?
ne oldu? Yanına bir de uzatan elif gelirse na, a sesi Ebabil, e a arası.
Ne? Ha, A sesi oluyor. Na.
Na, uzun unutma, tamam mı?
Tamam, unutmayacağım.
Na.
Na.
Şimdi yine bir nun harfi koyuyorum.
Nun harfi.
Bu sefer harekesi esre olsun.
Esre oldu.
Ne diyoruz buna?
Ee, şey, ni.
Ni, kısa.
Ni.
Şimdi yanına uzatan ya harfi geliyor ve esre harekesi de çeker oluyor.
Ni.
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 Yine bir nun harfi koydum Ebabil. Şimdi oldu daha doğrusu. Bu sefer harekesi ötre.
Nu.
Nü. Yanına bir de uzatan vav harfi koyuyorum.
Nu.
Nu. Tekrar edelim. Na, ni, nu.
Na. Ni. Nu.
Evet. Ebabil.
Harika.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ee, seninle daha önce uzatan elif harfini ve uzatan ya harfini tüm harflerimize uygulamıştık. Şimdi de uzatan vav harfini uygulayacağız harflerimize ve harflerimizi nasıl uzattığını göreceğiz.
Tamam, anlaştık.
Hadi gel bakalım.
Geldim.
Şimdi bakalım buradaki kartlarımızda. İlk kartımızda bir B harfi var, değil mi?
Evet, B harfi.
Harekesi de ötre. Ne diyoruz buna?
Ee, bu.
Bu. Burada da uzatan vav gelmiş bu harfinin yanına. Öyleyse ne yapıyoruz?
Bu.
Bu uzatıyoruz.
Evet.
Ebabil bak, vav harfi harekesi yok. Kendinden önceki harfin harekesi ötre. Yani harekesi var. O zaman uzatıyor kendinden önceki harfi. Bu.
Bu.
Evet. Şuna bakalım.
T harfi.
Ötre harekesi.
Tu.
Evet. Tü. Şurada da onu uzatan bir vav var.
Tu.
Tü, tü, tü. Ebabil, hırıltılı H harfimiz.
Evet.
Ötre harekesi hu.
Hu. Hu.
Burada da onu uzatan vav var.
Hu.
Aferin.
Ebabil, keskin Z harfimiz.
Evet.
Ötre harekesi almış.
Ee, zu.
Z.
Zü.
Burada da z'yü uzatan vav var.
Zü.
Z. Çok güzel. Ebabil, dişli olan harfimiz, dişlere benzeyen ve noktaları var.
Evet.
Şin harfi.
Şu.
Şu. Burada da şu'yu uzatan vav harfi.
Şu.
Şu. Ebabil, zat harfine geldik.
Hı.
Ötre harekesi almış.
Du.
Lu. Burada da lu, lu.
E, lu. Lu.
Ebabil, bu da şuna benziyor ama ta harfinin noktalısı peltek olan kalın harfimiz. Za harfi.
Va.
Harekesi de ötre.
Zu.
Zu. Bir de onu uzatan vav gelmiş burada.
E, zu.
Zu. Çok güzel.
Harika.
Gayin harfi Ebabil ötre almış.
Hmm, ötre gelmiş. E, gu.
Gu. Bir de gu'yu uzatan vav gelmiş burada da.
Gu.
Gu. Son harfimiz Q.
K. Şey.
Burada da Q'yu uzatan, bak hani şekli çok değişiyordu ya, K harfinin bu hale dönüştü.
Evet. Evet.
Uzatan vav var yanında bir de.
Ku.
Q. İşte bu kadar Ebabil.
Harika oldu.
Evet.
Anladın mı? Ee, Sincap rap rap. Evet, o da anlamış.
Evet Ebabil.
Çok mutlu olmuş ve çok teşekkür ediyor.
Öyle mi? Tamam, biz de sana çok teşekkür ediyoruz Sincap Rap Rap. Aramıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ebabil, ne yapalım şimdi?
Ne yapalım?
Arkadaşlarımıza veda edelim.
Aa, veda vakti mi geldi?
Sonra seninle yine oyuncakçılık oyunu oynayabiliriz istersen.
Tamam, oyuncakçılık oynayayım ben yine bunları yine sana satayım, oldu mu?
Tamam ama bu sefer e, satıcı ben olayım istersen.
Tamam, satıcı sen ol, ben de müşteri olacağım. Anlaştık.
Tamam, olur. Hadi bakalım. Evet çocuklar, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti. Aa, o da kim? Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>